Merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili İkizler Burcu dostlarım. 22 ve 28 Temmuz'u niyet alıp geldim. Haftalık bir bakım. Haftanızda neler var diyelim. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi şöyle dış sürecinden başlayacağım. Tabii ki arada hatırlatıyorum. Katıl butonuyla kanalıma üye olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bunları hatırlatayım. Şöyle şunu da şuraya geçireyim. Evet, hazırız. Hadi bakalım. Şimdi dışındaki bir görüntüden başlayacağım. Şurada yüksekçe bir dağ görüntüsü var. Dağın içine kazınmış yazılar var. Dağın altında balıklar çıktı. Yani bu gizli bir durum gibi ya da işte daha ulaşamadığın bir durum gibi. Senin uzağında olan bir duruma yakınlaşacak olarak da hissettim sizi. İster para, mal, mülk, maddi davaların olsun. Yani olayın bunlar olsun. İster duygusal olsun. Çünkü dağ özlemi anlatıyor. Neye özleminiz varsa altta kalan şeyler de böyle yaşanılamayan, bastırılan şeyler olabilir. Onlara yakınlaşma süreciniz mevcut. Çok güzel çıktı. Oraya bir dokunmuşsun, oraya bir geçmişsin. Yani özlemini giderebileceğin şeyler hayatına girecek inşallah. Neye özlem duyup da gidermeye çalışıyorsan. Evet, bir bakalım. Şimdi bir kişi yolunu, bakın o dağ yine burada da çıktı. Bir kişi yolunu çevirmiş. Bu dağın üstünden şöyle bir yol çıkmış. Yani şey olabilir, aileden kopmaya sebep olabilecek bir maddi durum söz konusu olabilir. Ya da işte öncesinde tabii sizin bulunduğunuz yerle şu an bulunduğunuz yer farklı olabilir. Yani bazı durumlar yüzünden zorunlu olarak bir yerlere gitmek zorunda kalmış olabilirsin. Burada işte belki gurbet, memleket özlemi, anne baba özlemi, çocuk özlemi, uzaktaki bir çocuğunuza, yakınınıza böyle bir şeylere özlem duyuyorsunuz. Burada da çıktı bakın bu özlem yansıması. Ya da işte bir yerden bir yere gittin. Arkanda bir şeylerini bıraktın. Oraya dönmek için çabalıyorsun. Böyle bir durumunda var. Çok güzel bir bakın ağaç gibi bir dünya çıktı. Şurası aslında bakın ağacın kökü ve dünya. Genişleyeceksin, gelişeceksin. Ama nasıl? Şu noktalamaları yaptıktan sonra hayatında gerekli önlemleri alacak olabilirsin. Gerekli yere gerekli noktayı koyacak ve ondan sonra gelişecek olabilirsin. O noktalayamadıkların senin gelişimine engel olan şeyler gibi. Yani bitmesi gereken bir şey. Ya da sizi zayıf düşüren bir şey. Yine bağlılıklar, bağımlılıklar olur mu? Evet. Yani bu noktada güçsüz düştüğünü, ileriye yönelik çalışmalarını engellediğini düşündüğüm belki zihinsel durumlar.
Anlatabildik mi? Burada bunları hep aşıyorsunuz ve o kadar güçlü bir ağaç ve gövde oluşmuş ki gövde ve ağaç şeklinde, ağacın üst tarafı dünya şeklinde çıktı. Süper çıktı. Yani tamamlanma var bir kere burada. Başarı haberi olabilir. Yani şuna bakar mısınız? Zaten bu ağacın üzerinde uyuyan sizsiniz. Oluşturduğunuz bir hayatınız için oluşturduğunuz bir konfor alanı var gibi. Kendini rahat hissettiğin bir yer var gibi. Hem de burada o ağacın o kadar gövdesinin güçlü olması senin direnç gösterebileceğini, senin bir şeyleri aşabileceğini zaten söylüyor. Yani bir de uzun sürecek bir mutluluğu ifade ediyor. Bakın bu ağacın uzaması, büyümesi, bu dünya şeklindeki yerin gelmesi. Evet, böyle bir şey var. Uzun sürecek bir durum. Şimdi oturduğun yerde ikiye bölünmüş gibisin. Tabii belki kararsızlığın ama bakın şurada geçmişe bir olta atmış gibisin. Geçmişte halen çözemediğin, bu zamana getirdiğin, halen orada sorguladığın, sorduğun bir şey var. Bu noktada yani hem beden hem ruh birliğin bozulmuş gibi. Bunu orada bırakmalısın. Belki ilahi duruma, akışa bırakmalısın. Yani bundan sonrasında rahatlayabilirsin ve toparlanabilirsin. Eğer bir dağılma enerjin ve böyle ruh ve beden birlikteliğini sağlayamıyorsan. Yani ruh başka yerde, beden başka yerde. Beden başka ızdıraplar çekiyor, ruhun başka. Yani bu birlikteliği sağlaman için seni zayıflatan, seni yavaşlatan her neyse bakın noktalamanız gerektiğini zaten söyledik. Ya da seni bir şey güvensiz hissettiriyor. Güvende değilsin. Güvende olmadığın bir ortamda savaş veriyorsun, mücadele veriyorsun. Buralardan hep çıkıyorsunuz. Yani geçmişe atmışsın ama geçmişinde derin bir boşluk var. Orada halen anlayamadığın ve anlamlandıramadığın bir şey üzerinde çok yoğunlaşıyorsun. Bu belki biten bir ilişki. Belki halen şu an muhasebesini yapamadığın bir şey. Bilemiyorum. Burada onlardan kurtulman lazım. Gerçekten hep sonlandırıcı ve başlangıç enerjileri var. Yine bakın evet yollarınız var. Biri sizin için belki tehlikeli olabilir, yılan başı şeklinde çıktı. Ama zaten orada bulunma haliniz mümkün değil gibi. Yani evet düşünsel olarak hani yapsam mı etsem mi şeklinde bir çabanız olabilir. Bu size rahatsızlık ve endişe veriyor olabilir. Ama siz bu tarafta çıktınız ve yine önünüzde bir nokta. Yine tabii bu nokta baş hizasında çıktığı için böyle en üst noktaya kadar getirebileceğim ve doğru yolu seçebileceğim ve doğru yolda olduğunuza dair yani bunu bildiriyor sanki burası, böyle söyleyeyim.
Evet. Kalbinize bir bakalım. Kalpte zaten kalbiniz böyle öyle bir açılmış ki. Bakın şuradan sonrasında bir kalpte açılma olmuş. İçinde tutmayacağım belki. Artık ya da üzerinde durmayacağım belki. Şeyler var. Daha önce bunları muhafaza ediyor gibisiniz kalpte. Yani söylemiyorsunuz, kendinize sakladığınız şeyler var. Ama bunlar artık yavaş yavaş sizi huzursuz etmeye başlamış gibi. Burada artık bazı şeylerin hem de önemi kalmamış ve açmışsın gibi kalbini. Bu tabii bir kişiye yansıma olabilir mi? Bir kişiye açılacak olabilir misin? Evet. Ondan sonra rahatlayacak olabilir misin? Evet. Böyle de olur. Diğer türlü de olur ama rahatlama enerjisi var bu kalpte. Şöyle süzdürelim bir bakalım. Niyetler tutulsun. Güzel temiz akışınız var bakın. Kısa süreli ayrılıklar veya bölünmeler yaşıyor olabilirsiniz ve bundan dolayı huzursuz olabilirsiniz ama o kısa süreli dedik. O durumlarda tekrardan böyle bir düzenleme ya da toparlanma enerjisi gelecek diye hissettim. Bakın bu tarafa yığılmış hep stresli şeyler. Bu tarafa atmışsınız zaten. Kendinize güzel bir hem güzel hem özel bir sayfa açmışsınız tam şu noktada. Görebiliyor musunuz? Yeniliklere, farklılıklara açık bir hafta. Ve yine arkanda da bir nokta. Görebildiniz mi? Yine arkanızda. O zaman geçmişin o kısıtlayıcı halleri, geçmişin sıkıntılı süreçlerini sen arkada bırakıyorsun. Yani bunu ister bilinçli olarak yapmaya çalış, İstersen de hayat gereği zaten bunlar noktalanacak şeyler.
Eril dişilden alıyorum aklınızdaki kişi için. Şimdi bir bakalım. Sevgili dostlar, neleriniz var? Bir bakıyorum. Burada. Evet, şimdi şu kartla başlayayım. Kılıç sekizlisiyle. Yani kaderinizde sıkıntılı bir dönem var diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da o sıkıntılı dönemi şu an yaşıyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Bir kısıtlama, bir tutukluluk hali var. Özellikle ben dedim ki hani geçmişin sizi kısıtlayan halleri var olabilir. Neden? Kafa yapısı itibariyle oraya hani bir olta atmışsınız gibi de geçmişteki bir şeyi çözmeye çalışıyor gibisiniz dedik. Evet istekler var, evet hırslar var ama bastırıyor olabilirsiniz o korkulardan, o çekincelerden dolayı, çekingenlikten dolayı. Yani bir tutukluluk hali, bir kısıtlanma evresinde olabilirsin. Ama noktalayacağınız şeylerden dolayı bir şeylerden kurtulma ve özgürleşme haliniz var. Ve hayatınızda sabır ve dikkat gerektiren bir haftaya giriyorsunuz. Bunu söyleyelim. Ve dayanıklılık ile aşılacak problemleriniz var. Şöyle bir şey de var. Umutsuz görünmesine rağmen sıkıntıların geçeceği yönünde bir mesaj veren kartım var. Hele şu güneş kartıyla geldiyse. Yani burada mum ışığında kendi kendinize bir duanız var. Bir şeyleriniz ortada kalmış belli ki. Bir şeyleriniz havada askıda kalmış. Ama işte orada öğrenebileceğin, çoğaltabileceğin, bilebileceğin o kadar çok şey var ki. Ve mutlu sonuç getiren durumlar söz konusu olabilir. Duygusal kararlar alınacak.
Duygusallıkla vereceğin kararlarda yanılmayacak olabilirsin. Hani ölü toprağa serpilmesi vardır ya. Yani şu an hayatımdan keyif almıyorum. Mutsuz bir dönem yaşıyorum. Maddi manevi kayıplarım var diyorsanız tekrardan dirilişi alın, kabul edin. Yani burada hani ölüm yaşamın ikiz kardeşi anlamını taşıyan kartımız size tekrardan hayatınıza bir canlılık getirecek bir durumdan bahsediyor. Ve daha dışa dönük olacaksınız. Daha yaratıcı gelişmeleriniz var. İşe yaramaz olan, işine yaramayan şeylerden kurtulma vakti gelmiş. Heyecanlı yeni girişim haberleri demiş. Orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Yani hayat şimdi hızlanıyor ve istediğiniz yönlerde hareket etme kabiliyetinizi yani genişletiyor diyelim. Ve sevgili dostlar, burada bir kurt ruhu çıktı. Yani bunlar boşuna gelmeyen şeyler aslında. Bilgiyi bilgeliğe dönüştürün. Bakın çoğu yerde yansıma olarak farklı anlamlar taşır ama burada bildiklerini artık hayatına ışık olarak tutman gerekliliğini savunan bir kart. Sana çok aşığım. Bana bunlarla gel diyor olabilirsin. Neden? Çünkü bir karışıklık, bir kaos yaratmış gibi bu insan hayatınızda. Bir diriliş bekliyorsun. Tekrardan bu ilişkinin eski canlı formuna dönmesini istiyorsun. Yani evli de olabilirsin, eşin için, ilişkin için beni dinliyor olabilirsin, partnerin olabilir. Ya da aranızda böyle bir takım şeyler var olan bir insanla hani böyle bir münasebet kurulacak mı diye dinliyor olabilirsin. Alt planda çalışan aşık olma enerjisi, ilgi duyma enerjisi ve bakın burada sıcaklaşan bir durum var. Yani kalıcı mutlulukların, ilişkinizde böyle sıcak havaların eseceği bir durumu yansıtıyor. Bunu söyleyeyim. Yani tabii burada gene bilgelik var. Demek ki senin tecrübelerin bu ilişkiye olumlu şeyler katacak. Ve hayatınızda bir aydınlanma, tüm ilişkilerinize de huzur, mutlu, kalıcı bir beraberlik geliyor. Evlilik de olabilir bir kısmınız için. Hani diyorsanız bu insan daha öncesinde böyle maddesel düşünüyordu. Şu an duygusal kararlarla dönecek olabilir. Böyle bir şeyi yansıtıyor. Tabii ki kalbin boşsa senin için de artık hani kanatlarınızı açmanızın Yani kanatlarını açarak uç demiş. Demek ki sen uygun ruh eşini bulacaksın. Ondan sonra da kendini özgür hissedeceksin. Rahat hissedeceksin. Böyle bir şey var. Hani karşınızdaki kişi empati yapabilen bir insan olarak çıktı. Şimdi size ilgi duyan biri de olabilir. Açılacak da olabilir. Bir çekingenlik var. O çekingenliğini aşacak. Onu da söyleyeyim. Sizler için yorumumuzu yaptık. Neşeli, mutlu, keyifli, sağlıklı kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.